Dene yapabilirsin kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki farklı bir bulut deneyi yapacağız. Ee, birini kibrit çöpü ve su kullanarak yapacağız ve kendimiz basınç oluşturarak yapacağız. Diğerini ise sıcak su ve soğuk e, buz tabakasıyla yapacağız. E, şimdi ilk olarak e, dumanlı yapacağız. Yani kendimiz basınç oluşturarak yapacağız. Şöyle bir şişemiz var ve yarısına kadar ılık suyla dolu. Sıcak değil. Sıcak su değil. E, şöyle bir suyumuz var, bir de kibritimiz var. E, kibritle duman oluşturacağız ve e, su tanecikleri duman, kibritin dumanına e, tutunarak bulut oluşturacak. Gerçekte de zaten su tanecikleri toz taneciklerine yapışarak, yani tutunarak bulutlar oluşturuyor. E, su kendi başına, yani buharlaşarak ve yoğuşarak e, çok az bulut, bulut oluşturuyor. Yani toz taneciklerine tutunarak daha büyük bulutlar oluşabiliyor. Şimdi onu göstereceğiz ve kendimiz basınç yapacağız. Ee, şimdi öncelikle kapağımızı açıyoruz. Ee, şu şekilde kibritimizi yakacağız. Tamam. Şöyle içine atıyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Şu şekilde. Ve şöyle şişemize bastırarak basınç oluşturacağız. Böyle bir on on beş kere bastıracağız ve gördüğünüz gibi hafif hafif oluşmaya başlıyor. Kendimiz böyle basınç oluşturuyoruz sıkarak. Gördüğünüz gibi bulut oluşmaya başlıyor. Kibritin e, dumanıyla ve su tanecikleriyle beraber. Gördüğünüz gibi e, şöyle de bir dakika biraz daha yapalım, evet. Şimdi açalım bakalım. Şöyle gördüğünüz bastırınca duman çıkıyor. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama e, bir duman çıkıyor. E, ilk deneyimiz böyleydi arkadaşlar. E, böyle bir bulut, bulut oluşturmuş olduk. E, şimdi ikinci deneyimize geçelim. Evet, şimdi ikinci deney olarak bir tane kavanozumuz var. Buz akümüz var. Bu ilaçlar için falan kullanıyor. Buz, yani buz da kullanabilirsiniz. E, şu şekilde bir de sıcak suyumuz var. Bir de kibritimiz var. E, şimdi ilk olarak e, sıcak su dökeceğiz. Şöyle yarısından biraz az. Hatta üçte biri diyebiliriz. Üçte birine sıcak su dolduruyoruz. Ve şimdi içine kibritimizi atacağız. Şu şekilde bir yakıp atacağız.
İçine atıyoruz. Ve buz akümüzü kapatıyoruz üzerine. Ve biraz bekliyoruz. Hem sıcak suyun buharlaşmasıyla hem de kibrit, kibritin dumanıyla bir bulut oluşacak. Ve soğuyup, yani buz onları soğutacak ve yoğuşacak onlar. Ve bir bulut oluşuyor yoğuşarak. Gördüğünüz gibi gayet yoğun bir bulut oluştu, beyaz. Şimdi açalım bakalım. Zaten görüyorsunuz kavanozdan. Bayağı yoğun bir bulut oluştu. Açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir buhar oluyor. Hem sıcak suyun etkisiyle hem de kibritin dumanıyla böyle yoğun bir duman elde ettik. Evet arkadaşlar, şimdi de e, kibrit çöpünü atmazsak ne olur onu deneyeceğiz. Yine sıcak suyumuz var, buz akümüz var, bir de kavanozumuz var. Bu sefer kibriti kullanmayacağım. Bakalım ne fark oluyor, yani kibrit ne kadar etkiliyor ona bakacağız. Bu şekilde yeniden koyuyorum suyumu. Şu şekilde. Şimdi direkt buzumu, buz akümü koyuyorum üzerine. Ve şimdi açalım. Gördüğünüz gibi az bir buhar var. Deminki kadar yoğun değil. Ee, yani önceki yaptığımızda bayağı çok yoğun bir e, bulut oluşmuştu. Şimdi de kibritimizi atalım. Bir daha deneyelim. Bu şekilde attım içine. Ve kapattım. Evet, gördüğünüz gibi şimdiden bile daha yoğun bir bulut oluştu. Demek ki yani kibritin dumanı e, çok önemli. Yani doğadaki toz molekülleri gibi su ona tutunuyor ve bulut bu kadar yoğun bir şekilde oluşabiliyor. Açalım bakalım. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir şekilde oluyor. Yani kibritin dumanı bayağı etkili. Kibrit olmadan daha az bir bulut oluşuyor. Evet, bunu da görmüş olduk. Ee, bu videomuz da böyleydi. İki farklı bulut deneyi yaptık. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve tam şuradan abone olmayı unutmayın. Yanında da iki video çıktı. Onlardan birine tıklayarak başka videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.